Bugün her zamanki gibi oldukça lezzetli ve az malzemeyle yapacağımız bir tarifle karşınızdayım. Eğer patates cipsi seviyorsanız, patates seviyorsanız, patates kızartması seviyorsanız veya fırında patates seviyorsanız ve türevlerini seviyorsanız bu tarifi seveceğinize eminim. Neden? Çünkü bir kere az malzemeyle patatesi çok lezzetli bir hale getireceğiz. Belki birçoğunuz hani patates yiyorsunuzdur, sıkılmışsınızdır veya işte misafirlerinize farklı bir şey vermek istiyorsunuzdur. Çok güzel bir tarif yapacağız. E, İngilizcesi potato stack diye geçiyor. Türkçe'ye çevirince pek e, manalı olmuyor ama e, patates yığını gibi düşünebilirsiniz. İnce ince patatesleri üst üste pişirdiğinizi düşünün. Böyle e, kule gibi bir şeyler yapacağız. Tam olarak ismini veremedim. Herhalde tarifi yaptıktan sonra vereceğim ismini. Ondan da emin değilim ama oldukça lezzetli bir tarif geliyor. Zaten tarifi anlatırken böyle varyasyonlarını da sizlerle paylaşacağım. Buyurun tarife geçelim. Öncelikle patateslerimi ben güzel güzel yıkadım. Etraflarını da çıkardım, yani kabuklarını çıkardım. Bu arada kabuklarıyla da yapabilirsiniz. Şimdi böyle bir mandolin kullanacağım. Bunu daha önceden bir videomda kullanmıştım da hangisini hatırlamıyorum. Markası Oxo'ymuş. Bunu ben Londra'dan getirmiştim ama mandolin doğrayıcı diye yazarsanız internete mutlaka bulacaksınızdır. İlla da almanıza gerek yok. Mesela bununla da yapabilirsiniz. Amacımız patatesleri olabildiğince böyle ince ince yapmak. Şimdi buradaki ayarda bir on altı yazıyor. Eğer hani aynı şekilde kullanacaksanız öyle yapabilirsiniz. Altına da bir şey koydum özellikle ki hani hepsi oraya biriksin. Şimdi yavaş yavaş başlıyorum. Elinize dikkat edin. Şimdi birkaç tane yaptıktan sonra size inceliğini zaten göstereceğim. Bu arada tatlı patatesten de yapabilirsiniz bunu. Ee, şimdi bu kadar ince oldu. Bunu siz aslında e, bıçakla da yapabilirsiniz ama mandolinde ben yapmayı tabii ki tercih ediyorum. Çok daha rahat oluyor. Bu incelikte bu iki patatesimi de yapacağım. Ondan sonra zaten e, diğer böyle marine e, aşamasına ve işte e, baharatlandırma aşamasına geçebiliriz. Şimdi ise yaptığım patatesleri güzel güzel yağlayacağız. Zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağının içine istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Sarımsak rendeleyebilirsiniz veya sarımsak tozu kullanabilirsiniz. Ben tuz koyuyorum. Ee, köri de koyabilirsiniz bu arada. Genellikle daha çok tuz, karabiberi ben seviyorum açıkçası. Ee, tabii ki de hani yaptığınız yemeğe göre farklı baharatlandırmak da sizin elinizde. Birazcık da kekik katıyorum bugün değişiklik olsun diye. Şöyle karıştıralım. Dilerseniz bu arada hardal da koyabilirsiniz. Bir tane hatta öyle fırında yaptığım bir sebze karışımım vardı. Onu hardal koyuyordum. Hardal hakikaten çok yakışıyor. Şimdi burada yine bir küçük kap kullanıyorum. Klasik. <laughs> İnşallah yeter. Şöyle yağımı üzerine koyuyorum. Bu arada ben vegan olması için koymuyorum ama dilerseniz böyle eriyebilecek tarzda bir peynir de koyabilirsiniz. Bu arada en kolay yöntemi tabii ki de elinizi sokmak olacak. Bunları bir güzel güzel yağlıyorum her tarafını. Parmesan çok yakışır. O da böyle şey olur, hani güzel bir lezzet katar gerçekten patateslerinize.
Aslında şu anda aklıma geldi ama bilmiyorum nasıl olur. E, kabaklarınızı da böyle ince ince doğrasanız bir kabak bir patates de güzel olabilir. Yani sebzelerle de e, karıştırabilirsiniz veya pancarla karıştırabilirsiniz. Kök sebzelerle daha güzel olabilir. Çünkü kabak daha hani e, çabuk piştiği için e, pancarla karıştırıp aslında çok güzel olurdu ya. Keşke elimde pancar olsaydı. Bayağı güzel bir tarif olur. Ben şimdi güzel güzel yağlayacağım. Ondan sonra zaten şurada muffin kalıbımı hazırladım. Ee, onu da yağladım her tarafını ki yapışmasın patateslerim diye. Eğer muffin kalıbınız yoksa muffin e, kağıtlarında yapabilirsiniz. Yok o da yok diyorsanız tek tek üst üste koyabilirsiniz. Ee, böyle sabit durmasını sağlamak için de bu fırına giren e, çubuklar var ya, onlarla hani sabitleyebilirsiniz. Veya direkt olarak hani güzel bir Pyrex'e yan yana dizebilirsiniz. O da başka bir seçenek. Hani illaki muffin kalıbım yok, ben bu tarifi yapamayacağım tabii ki demiyoruz, değil mi? Evet. Ee, nasıl yaptığımı size anlatmak istiyorum. Şimdi patateslerimi böyle böyle üst üste dizeceğim. Böyle güzel güzel dizelim. Eğer bilmiyorum et tüketiyorsanız, aslında şu an aklıma geliyor bu arada, e, aralarına kıyma da koyabilirsiniz. Bayağı aslında lazanya gibi bir şey olur. E, etli patates yemeği gibi olur ama fırında pişer. Çok da pratik olur yani. Yani en ufak böyle basit malzemelerle bile farklı bir şey yapmak mümkün. Hani yeter ki e, alternatif böyle e, yaratıcı bir şeyler düşünelim. E, yoksa aşırı böyle fazla malzemeye de ihtiyacımız yok hayatta yani. E, ufak ufak böyle değişikliklerle yeni yeni tarifler üretebiliriz. E, çok böyle sonuna kadar da doldurmuyorum. O zaman çok kalın olursa da pişmek bilmez. E, o yüzden böyle hani e, birkaç böyle kat yaptım. E, bütün muffin kalıplarımı dolduracağım. E, bu arada fırınımı da hazırladım. O da ısınıyor şu anda. E, bunları dizdikten sonra da fırınımıza vereceğiz. Son olarak süs olması için de böyle birkaç tane biberiye koyacağım üstüne. Ee, ki güzel böyle bir yeşillik dursun. Hem de biberiyenin de aroması geçer. Ki taze kekik de kullanabilirsiniz üzerine. Veya en başta da dediğim gibi üzerine böyle rende e, peynir de koyabilirsiniz. Seçimi size bırakıyorum o anlamda. Evet, patateslerimiz hazır. yüz seksen derecelik fırınıma, önceden ısıttığım fırınıma yerleştiriyorum. Evet, patateslerimiz tam tamına otuz dakika kadar piştiler. Bayağı kızardılar. Hatta bu artık yanacaktı. Ee, çıkardım. Çok güzel gözüküyorlar. Bayağı güzel güzel. E, hakikaten kızardılar. Şöyle bir spatula yardımıyla e, yanlarını hafif böyle şey yapıyorum ki hani yapıştıysa yapışmasın ve tek bir şekilde çıksın.
Güzel yağlamanız lazım o yüzden. Hop bakalım çıkıyor mu? Ve çıktı. Bir dakika çıkartıyorum. Çıktı dedim, çıkartamadım. Heh. Bakınız böyle güzel güzel. E, ne denir buna? Hani patates kek mi diyeceğiz? Cupcake şeyinde pişirdiğimiz için. Ne diyeceğimi henüz bulamadım ama patates kuleleri mi desek acaba? Bir tane daha göstereyim size. Bayağı güzel oldu ya. Gerçekten böyle misafir falan için de çok güzel olabilir. Şimdi teker teker çıkartıyorum. Servis tabağıma, tahtama daha doğrusu alıyorum. Ondan sonra tadım aşamasına geçebiliriz. Bakalım bakalım tarifimiz nasıl olmuş. Bu arada içi de böyle yumuşacık, dışı da çıtır. Hakikaten yani patates cipsi gibi de olmuş. Bunları zaten tek tek yaparsanız aslında patates cipsi elde etmiş oluyorsunuz. O yüzden yani eğer dışarıdan almayı seviyorsanız patates cipslerini evde de yapması mümkün. İnce kestiğiniz sürece cips oluyor zaten. Hemen tadına bakalım. Ay altı da kızarmış bu arada. Bu tarifi yapın. Bundan sonra patatesle başka hiçbir şey yapmayacağınıza garanti verebilirim. İnanılmaz güzel olmuş. Hem kıtır kıtır hem böyle orta kısımları birazcık böyle yumuşak. Aşırı lezzetli olmuş. Mutlaka yapıyorsunuz. Fotoğraflarını bu arada çatal bıçakla <laughs> konuşuyor olmam. İlla ellerimi kullanacağım. Mutlaka yapıyorsunuz ve resimlerini, fotoğraflarını benimle paylaşıyorsunuz. Instagram Revna Çakır hesabım üzerinden aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Tarif isteklerinizi, tariflerle ilgili sorularınız olsun hepsini bırakabilirsiniz. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hazır buralara gelmişken bir abone ol tuşuna basmadan da çıkmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.